Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar.
Bugün siyaset konuşacağız.
Siyaset meydanı yapacağız hocam.
Evet. Siyaset geniş bir alan.
<clears throat> Evet, meydanı var.
Evet.
Ya şey var, biz ilginç, değişik şeyler konuşacağız. Yani gördüğümüz ilginçlikler nedir bu? Ee, örneğin ben şaşırdığım bir şey var, kafama takılıyor hocam.
Hı, neymiş?
Neymiş? Farklı görüşlerde birçok siyasetçiyi dinliyorsun. Birçok YouTuber dinliyorsun. Ya diyorsun güzel, ne güzel diyorsun. Güzel, güzel konuşuyor. E, öbürünü diyorsun karşı görüşten birine. E, bu da güzel konuşuyor ya diyorsun, iyi. E, bu kadar neden ayrılıyor bu görüşler o zaman? Taraftar millet keskin, fanatik oluyor falan. O ayrı bir ilginç yanilik var. Orada ilginçlik var. Ee, olmaması lazım öyle. Yani bir Nihat Genç dinliyorsun. Adam e, iyi güzel tamam. İyi, güzel konuşuyor.
Hı hı.
İşte Türkiye'nin her yerinde bir fakirin çocuğu da bir yargıç olsun, hakim olsun. Ona o şartlar hazırlansın. Efendim kooperatifler olsun, halk üretsin. Kendi ürettiğini değerlendirsin. Ee, önemli alanlarda kamu olsun. Kamu politikaları, tesisleri olsun, kurulsun. Ee, böyle şeyler söylüyor. E, onun karşısında bir H D P düşün. Yani bunlar birbirine zıt. H D P'li bir siyasetçiyi dinliyorsun veya YouTuber'ı. E bakıyorsun o da güzel konuşuyor. E, ne, ne bu arkadaş diyorsun yani, biz burada nereye ineceğiz? Yani bunun tersi bir liberal e, tarafı dinliyorsun veya sosyalist tarafı dinliyorsun. Gene aynı durum oluyor. İlginç bir şey yani.
Hı hı.
Ama kamplaşmalarda bu kadar çok. Bu benim ilgimi çekiyor bu nokta hocam.
Hı hı.
Bilmiyorum kimsenin ilgisini çekti mi hiç böyle bu nokta. Şimdi de e, aynı tarafta yanda yer alan muhalif e, YouTuber'ların aynı görüşte olmamaları, zıt görüşte olmaları hatta.
Hı hı.
E, bu da benim ilgimi çekti. Tuhaf geldi bana.
Görüşleri farklı olması.
Evet, birinin e, dediğine diğeri farklısını söylüyor.
Hı hı.
Mesela Sabahattin Önkibar e, şey diyordu. Altılı mesela bir tane bile adayını bile belirleyemedi. Görüntü kötü, böyle bir görüntü veriyor. Bunu bir e, eksiklik olarak söylerken Bir Memduh Bayraktaroğlu bekleyin, bekleyin, bekleyin diyor böyle üç kere.
Hı hı.
<laughs> Beklenmek gerektiğini söylüyor yani.
Hı hı.
E bu adamlar ikisi de e, muhalif. E, şimdi
İkisi de gazeteci, tecrübeli gazeteciler.
e, yani e, e, vatandaşın kafası karışıyor ya.
Hı hı.
Hangine inanacak bunu?
Yani.
E, onun dışında yine e, Sabahattin Önkibar diyor ki Recep Tayyip karşısında e, şey istiyor. Kılıçdaroğlu'nu rakip istiyor kendine diyor.
Hı hı.
Çünkü e, o, o olursa kazanır diyor büyük ihtimal diyordu. E, onu istiyor karşısında diyordu rakip olarak. E, yine bakıyorsun Memduh Bayraktar Kılıçdaroğlu'nu istemez diyor. Çünkü diyor Kılıçdaroğlu ondan hesap sorar, mahkemeye verir diyor.
Hı hı.
O tabii diyor şeyi ister diyor. İmamoğlu'nu, Ekrem İmamoğlu'nu ister karşısına diyor. Ee, yani birisi onu ister diyor, diğeri istemez diyor. Yani bunlar ikisi de muhalif.
Hı hı.
Bunlar bilmiyor mu bu işin doğrusu nedir yani? E, onu dinleyen ister diye iddia edecek. Yani, yani farklı bilgiler veriyorlar vatandaşa.
Hı hı.
Ee, onun dışında Akşener altılı masayı devirdi gitti değil mi hocam?
Evet. Meral Akşener masayı terk etti.
Ayrıldı. Ee, buna zorlandı ee, bunu yapmaya diye yorum yaparken yine Yılmaz Özdil de öyle bir yorum yaptı. E, bunun karşılığında Memduh, Nihat Genç, Can Ataklı, hadi ya nereden zorlanmış bunu yapmaya dedi. Çünkü kendisi de öyle dedi herhalde, beni zorlandım bunu, buna dedi Akşener. E, bunlar hepsi e, muhalif yazarlar, YouTuber'lar. E, e, gene farklı farklı görüşler.
Hı hı.
Yani ilginç. Hani karşı taraflarda değilsiniz. Biriniz iktidar tarafı, biriniz muhalif taraf değilsiniz. Hepiniz muhalif taraftasınız. Ee, sonra Akşener ama geldi tıpış tıpış değil mi hocam?
Evet. Meral Akşener masaya geri döndü.
Evet. Niye döndü hocam? Yok, başka bir şeyler görünüşte bir şeyler söyledi öyle ama yok şu aday olursa falan gibi bir şey şey yapmış. Adaylık konusunu şey yaptı. Bana göre hocam e, oylarının altılı masadaki sağ partilere e, kaçacağından korktu.
Hı hı.
Evet, öyle bir ihtimal büyüktü çünkü yaptığı iş onaylanmadı.
Hı hı.
Yanlış görüldü birçok yerde. Kendi partisinde bile. Ee, onun için bence en çok çekindi.
Hı hı.
Oyları o mesela o pa- masadaki küçük partilerin binde buçuk, binde bir oyları bile yok diyor Sabahattin, küçümsüyor. Onun aksine e, Memduh siz bakmayın öyle dediklerine diyor. O seçim olunca belli olur diyor. Yani yine karşıtlar orada. Sabahattin o küçük partilere pek değer vermeye gerek yok o kadar diyor. Yok milletvekili falan filan vermeye, size onların zararı olur falan diyor.
Hı hı.
Memduh yine bunun karşı tersinde konuşuyor yani. Farklı onun fikri.
Zıt görüşleri var.
Evet, o seçimde belli olur diyor.
Hı hı.
Doğru yani, ben Memduh'a bu noktada biraz daha hak veriyorum Memduh abiye.
Hı hı.
İşçi Partisi'nden Erkan Baş beni şaşırttı hocam.
Evet, beni şaşırttı Erkan Baş. Kiracıların oturduğu evleri kendisine olacakmış diyor.
Evet, Pena kanalında, YouTube kanalı. Bir masada böyle bir kavanozda kağıtlar var, ciklet gibi yapmışlar. Oradan seçiyor soruları, okuyor, cevap veriyor.
Hı hı.
Ee, kira sorununu nasıl çözeceğiniz diye bir soru çıktı. Ki kiracıların oturdukları evler onların olacak dedi. Ben şaşırdım, nasıl olacak bu iş?
Ben de şaşırdım. Böyle saçmalık olmaz.
E, o zaman e, on tane cibi olan adam var, onun da ciplerini alalım.
Yani.
Ve yatları var adamın, gideyim yatını alayım. Adamın bir, bir tane çiftliği var. Bilmem kaç tane ev değerinde.
Hı hı.
E ne olacak o adamın çiftliğini ne yapacaksın? Bahçesine herkese ev mi yapacaksın? Ne, ne yapacaksın?
Yapamazsın.
<laughs> Yani böyle bir sürü şey. Adamın büyük iş yeri var. Ne yapacaksın onları? Yani zenginliği ne yapacaksın? Nasıl yok edeceksin böyle? İki evi olanın bir evini alacaksın da. E, o da çok ilginç. Öyle bir şey söyledi. Tüh dedim ya, bu adama biraz bir şey yapmıştık. Hani
Sevmiştik.
sevmiştik. Hani içimiz ısındı şöyle bir.
Evet evet.
Ama yani o söylediğinde bizi şaşırttı.
Erkan Baş e, Seferihisar'a geldi.
Hmm. Ha, geldi geziyor, çalışıyor o bakımdan öyle.
Evet.
Demin de Hatay'da çadırda gördüm sabah şeyde oğlum, televizyonda. Çadırda konuşuyordu, çadırın içinde.
Hı hı.
Ya şey konuşuyor da yani milletin bir kanının ısınması önemli. Yoksa çok farklı şeyler söylemiyor yani. Bugün burada Seferihisar'da dinledik.
Hı hı.
En e, şey söylediği, örgütlü olun. Buna önem verin. Bir örgüte üye olun. Yani bir örgütünüz olsun. Söylediği en önemli şey buydu yani.
Hı hı.
Onun dışında söylenenler hepsi bilinen şeyler. Ee, böyle hocam.
Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.